Eşsiz besteleriyle rock ile operayı harmanlayıp ışıltılı sahne şovlarıyla göz kamaştıran, tüm zamanların en iyi vokali olarak kabul edilen Freddie Mercury'nin hayat hikayesi sizlerle. Freddie Mercury beş Eylül bin dokuz yüz kırk altı tarihinde Bomi Bulsara ve Jer Bulsara çiftinin oğlu olarak Zanzibar Sultanlığı'nda dünyaya geldiğinde ailesi ona Faruk Bulsara adını verdi. Çocukluk döneminin büyük kısmını akrabalarıyla Hindistan'da geçiren Faruk Bulsara, bin dokuz yüz elli dört yılında burada bulunan Saint Peter's Yatılı Okulu'nda eğitim almaya başladı. Faruk, bin dokuz yüz elli altı yılında masa tenisinde şampiyon olurken, bin dokuz yüz elli sekiz yılında da kriket dalında Junior All-Rounder ödülünün sahibi oldu. Bir İngiliz okulu olan Saint Peters'da Faruk'un öğretmenleri ve sınıf arkadaşları isminin telaffuzunun zorluğundan dolayı kendisini Freddie ismiyle çağırmaya başladılar. İlerleyen dönemde de Saint Peters'ın okul müdürü Freddie'nin müzik yeteneğinin farkına varıp kendisinin piyano eğitimi almasını sağladı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Freddie, okulun müzik grubu olan The Hectics'te piyanist olarak görev alıp müzik hayatına adım attı. bin dokuz yüz altmış iki yılında okulundan mezun olup doğduğu yer olan Zanzibar'a ailesinin yanına geri döndü. bin dokuz yüz altmış dört yılında Zanzibar'da gerçekleşen devrimden zarar görmemek için aynı yıl ailesiyle birlikte İngiltere'ye gitti. bin dokuz yüz altmış altı yılının Eylül ayında eğitimine Londra'da bulunan Ealing Art College'da devam eden Freddie, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında grafik tasarım ve sanat eğitimini tamamlayarak mezun oldu. Müziğe olan ilgisi giderek artan Freddie, mezuniyet sonrasında birçok farklı müzik grubunun üyesi oldu. Ealing Art College'da tanıştığı okul arkadaşı Tim Staffell, üyesi olduğu Smile adlı gruptan ayrılıp başka bir gruba katılınca Freddie, bin dokuz yüz yetmiş yılının Nisan ayında grubun diğer üyeleri gitarist Brian May ve davulcu Roger Taylor'ı ikna edip grubun dağılmasına engel oldu ve vokalist olarak ekibe katılıp grubun ismini Queen olarak değiştirdi. Ekibe sonraki yıl John Deacon bas gitarist olarak katıldı. Freddie, kendisiyle yapılan röportajda Queen isminin kelime olarak kulağa görkemli geldiğini, ayrıca çok güçlü ve evrensel bir isim olmasından kaynaklı grubun ismi olarak tercih ettiğini iletti. Mitolojiye karşı özel bir ilgisi olan Freddie, daha sonrasında Mercury'yi soyadı olarak kullanmaya başladı.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Freddie Mercury, I Can Hear Music ile Going Back adlı parçaları Larry Lurex takma adını kullanarak seslendirip solo albüm çıkarttı. Freddie Mercury'nin dört oktavlık bir vokal aralığı vardı ve şarkı söylerken çok yüksek notalara ulaşabiliyordu. Kendisini özel kılan bu dört oktavlık vokal aralığın etkileneceğini düşündüğü için doğuştan çenesinde bulunan dört adet kesici dişe hiçbir zaman müdahale etmedi. Freddie Mercury bu dönemde grubun gitaristi olan Brian May tarafından tanıştırılan Mary Austin ile bir ilişkiye başladı. Freddie Mercury grubun logosunu bizzat kendisi tasarladı. Logoya grubun dört üyesinin de burçlarının sembollerini yerleştirdi. John Deacon ve Roger Taylor adına iki aslan, Brian May için yengeç ve kendisi için de bir çift peri sembolü resmetti. Grubun ilk albümü olan Queen on üç Temmuz bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde, ikinci albümü Queen iki sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde ve üçüncü albümleri Sheer Heart Attack sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde dinleyicilerle buluştu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında dönemin ünlü radyo programcısı Kenny Everett, Freddie Mercury'yi kendi sunduğu Capital London Breakfast Show adlı programına davet etti. Programdan sonra ikili yakın arkadaş oldu. Freddie, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kenny Everett'ı tekrar ziyaret ettiğinde bu sefer yanında sözlerini kendisinin yazdığı Bohemian Rhapsody adlı parçayı da getirdi. Kenny Everett plağı pick-up üzerine yerleştirdi ve duyduklarından çok etkilendi. Capital Radio şarkıyı resmi olarak kabul etmediği için Kenny Everett canlı yayınlanan programında elinde çalamadığı ancak çok beğendiği bir kaydın olduğunu dinleyicileriyle paylaştı. Daha sonra parçayı "Ups, parmağım kaymış olmalı" bahanesini öne sürerek canlı yayın sırasında bir anda çaldı. Capital'ın santrali şarkının ne zaman yayınlanacağını soran dinleyicilerle kilitlendi. otuz bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş beş yılında single olarak piyasaya çıkarttıkları Bohemian Rhapsody, United Kingdom Singles Chart'ta tam dokuz hafta boyunca zirvede kalırken bin dokuz yüz yetmiş altı yılının Şubat ayına kadar bir milyondan fazla sattı. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde grubun dördüncü albümü olan A Night at the Opera'yı piyasaya çıkarttılar. Albüm, müzikal zenginliği ve kalitesiyle Queen'in Britanya dışında önemli ölçüde başarı kazanmasını sağladı.
bin dokuz yüz yetmiş altı yılının Aralık ayında Freddie Mercury'nin Mary Austin ile olan ilişkisi kendisine biseksüel olduğunu itiraf etmesinden sonra sona erdi ve ikili ömürlerinin sonuna kadar arkadaş kaldı. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde piyasaya çıkarttıkları grubun altıncı albümü olan News of the World, Queen'in en önemli albümlerinden biri olarak kabul edilirken, albümün içinde bulunan We Are The Champions ve We Will Rock You adlı parçalar birçok spor etkinliğinde marş olarak kullanıldı. Freddie Mercury, Queen grubuyla piyasaya çıkarttığı albümlerin yanında bin dokuz yüz seksen üç yılında Michael Jackson'ın evindeki stüdyoda kaydedilen ancak o dönemde piyasaya sunulmayan üç parçayı Jackson ile birlikte seslendirdi. Freddie Mercury ayrıca yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen beş yılında mister Bad Guy adlı solo albümü, on Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz yılında da İspanyol soprano vokalisti Montserrat Caballé ile birlikte popüler müzik ve opera unsurlarını birleştirdikleri Barcelona adlı albümü piyasaya çıkarttı. Freddie Mercury stadyumlarda verdiği konserlerde izleyicileriyle kurduğu bağ ve sergilediği performansıyla her zaman dikkat çekti ve kendisini izleyen seyircilerin katılımını sağlayan tiyatral bir stil yarattı. on üç Temmuz bin dokuz yüz seksen beş yılında Queen grubu Live Aid adlı organizasyona katıldı. Organizasyon dahilinde grubun Londra'da bulunan Wembley Stadyumunda verdiği konser, müzik otoriteleri tarafından rock müzik tarihinin en büyük canlı performansı olarak seçildi. Freddie Mercury, Queen grubuyla birlikte tüm dünyada yedi yüze yakın konser verirken dokuz Ağustos bin dokuz yüz seksen altı tarihinde İngiltere'de bulunan Knebworth Park'ta seyircisiyle son kez buluştu. Ekim bin dokuz yüz seksen altı tarihinde İngiliz basını Freddie Mercury'nin bir klinikte H I V AIDS testi yaptırdığını yazdı. Ancak Freddie Mercury basında çıkan haberleri kesin bir dille yalanladı. Freddie Mercury on sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan tarihinde İngiliz müziğine yaptığı katkılardan dolayı Londra Dominion Tiyatrosu'nda düzenlenen bin dokuz yüz doksan Brit Ödülleri'nde ödülü almak için Queen grubu ile sahneye çıktı. Freddie Mercury sahnedeki görüntüsüyle hastalığı hakkında çıkan dedikoduları daha da arttırdı. Queen grubunun beş Şubat bin dokuz yüz doksan bir yılında piyasaya çıkarttığı on dördüncü stüdyo albümü olan Innuendo'nun These Are the Days of Our Lives adlı parçasına çekilen klibinde Freddie Mercury son kez kameraların karşısına geçti.
Haziran bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Queen grubuyla olan çalışmalarını sonlandırdığını ileten Freddie Mercury, Londra'nın batısında bulunan Kensington'daki evine geçerek emekli oldu. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz doksan bir'de Freddie Mercury, ertesi gün yapılmasını istediği açıklamayı hazırlatmak için Queen grubunun menajeri Jim Beach'i Kensington'daki evine çağırdı. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Freddie Mercury basına yaptığı açıklamada H I V testinin pozitif çıktığını ve AIDS hastası olduğunu kabul etti. Basına yaptığı bu açıklamadan yaklaşık yirmi dört saat sonra yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Freddie Mercury kırk beş yaşında Kensington'daki evinde AIDS virüsünün neden olduğu bronşiyal pnömoniden dolayı hayata gözlerini yumdu. Freddie Mercury'nin cenaze töreni yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Zerdüşt bir rahip tarafından yapıldı ve cesedi yakıldı. Külleri vasiyeti doğrultusunda hayat arkadaşı Mary Austin'e verildi. Paylaştığımız biyografiyi sonuna kadar dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınızla, beğenilerinizle ve de paylaşımlarınızla daha da geniş kitlelere ulaşacağımızı lütfen unutmayın. Sevgiyle ve takibimizde kalın.